Ailem, annem nefesim, mutlulukla salındığım çiçekli bahçem, sevgi tasından kana kana su içtiğim kutsal çeşmemdi. Babam hayatım, güvenle sırtımı dayadığım yüce varlığım sonsuz neşemdi. Gölgesine yaslandığım soy ağacım, huzur şemsiyemdi. Kardeşlerim yüreğimin yağı, neşe yumağı, narımdı inci taneli. Hepsi narlarca bir yana dağıldı. Ah o yüce dağlara erimeyen karlar yağdı. Kutupların buzulları eridi, erimedi yüreğimin buzları. Kurudu sevgi kaynağım. Ömrümün en güzel çağı onlarla yaşadığım zamandı. Hayatın anlamı birlikte olmaktı. Ölümse onlarsız kalmaktı. Annem mutlulukla gezindiğim, çiçekli bağım, sevgi tasından kana kana su içtiğim kutsal pınarımdı. Babam güvenle sırtımı dayadığım yüce dağım, gölgesine huzurla yaslandığım ulu çınarımdı. Kardeşlerim yüreğimin yağı, inci taneli narımdı. Ah ah! O yüce dağlara erimeyen karlar yağdı. Kurudu sevgi kaynağım. Ömrümün en güzel çağı onlarla yaşadığım zamandı. Kimsenin onlar gibi olmadığını anlamam, onları kaybettiğim andı.